Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca ayın 1'i itibariyle tüm burçların kariyer ve ilişki açılımlarını her gün sırasıyla paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Ocak ayı zen açılımı enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerji. Pekala. Dirençler. İçsel sorumluluk seviyen. Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Korkular. Yapman gereken en akıllıca eylem. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Pekala. Şimdi lütfen gidip genel açılımını da izle. Orada potansiyelini gör. Orada daha farklı bir bolluk bereket alanı var. Sana ulaşan yanıtlarla ilgili farklı derken farklı titreşimlerle daha güçlü bir şekilde potansiyelini görebileceğin bir rehberlik var. Burada senkronizasyonlar görüyoruz. Elbette farklı bir deste kullanmış olmama rağmen buradaki bolluk bereket belirli alanlara güçlü tespitlerle yaklaşıyor oluşumuzdan kaynaklanır. Şimdi odaklanman gereken temel enerji Ocak ayı itibariyle bireysel varoluşunun kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş olması için neler mümküne odaklanman gerekecek. Kendi kendine yeten, madden ve manen kendi kendine yeten, kendini yarım eksik hissetmeyen, duygusal açlıkları, duygusal zafiyetleri olmayan, işte efendim yalnız başına kalma kaygısı, zeminsiz kalma kaygısı, onaylanmama kaygısı, işte reddedilme kaygısı, terk edilme kaygısı hiçbiri yok burada. Şimdi genel açılımında zaten bir bireysel anlamda güçlenme aşamasında olduğunu ve bazı arketipleri modellemen gerektiğini gördük, konuştuk. Lütfen gidip izle, olur mu? Onun dışında tabii ki burada bu erginlik boyutu, yani bir prototip var burada. Neredeyse bir arketip gücünde bir prototip görüyorsun. Minör arkana var burada. Evet doğru ama burada bariz bir prototip, bir varoluş biçimi, bir üslup görüyorsun. Şimdi bu prototipin açığa çıkması için Bir kere az önce anlattıklarım cepte, onun yanı sıra kendine yatırım yapman gerekir. Manevi gücüne, kişisel gelişimine, yeteneklerine, projelerine, efendim deneyim çeşitliliğine, zihinsel gücüne, bilmem izah edebiliyor muyum? Zaten sen kendini bu şekilde köklü, basiretli, huzurlu, dingin ve kendi kendine yeten bir birey haline getirirsin. Peki dirençler kısmında ne görüyoruz? Yaşamdaki yeniliklere, yeni enerjilere, yeni başlangıçlara odaklanmaktan ziyade işte ne bileyim yeni bir kariyere, yeni bir eğitime, yeni ilişkilere, efendim yeni başlangıçlara işte sonuçta sen biliyorsun ne olduğunu, yeniliklerle dolu enerjilere odaklanmaktan ziyade illüzyonlar, kaygılar, vesveseler, paranoyalar, efendim varsayımlar, gündüz rüyaları, bağımlılıklar, bir şeylerle mücadele ediyorsun belli ki. Bu direnci kırman gerekecek. Yeniliklere, senin yaratacağın, üreteceğin, yaşama katacağın yeni enerjiler hatta. Yani sadece böyle kendiliğinden açığa çıkan yeni yeni başlangıç enerjileri vardır. Evet, görüyoruz burada. Dönüm noktaları vardır ama aynı zamanda senin de bu yaşama katacak taze enerjilerin vardır. Bunlara odaklanarak bu direnci kır lütfen. Ne yapsaydın taptaze bir enerjiye odaklanırdın. Ve burada zaten bir cevap var. İçsel sorumluluk seviyen, duygusal özgürlük dediğimde sana ne ifade ediyor? Duygusal özgürlük nedir? Ağdalı kekremiş duyguların, çamurlu, sisli, puslu duyguların alandan çıktığı bir oluşu anlatır. Korkuyla, öfkeyle, kibirle, vesveseyle, endişeyle, efendim affedememeyle, bağışlayamamayla duygusal özgürlük yaşayabilir misin? Hayır. O yüzden benim burada sayamadığım, içinde içeriği çamurlandıran ne kadar gölge, karanlık duygu varsa hepsini o içindeki kutsal kase kabının içinden çıkar lütfen. Duygusal olarak özgürleş ve en önemlisi kalbinin götürdüğü yere gitme zamanı. Bu senin içsel sorumluluk seviyen. Şimdi yüreğinin götürdüğü yere gidemiyorsan, yani bunu içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirmezsen yine birilerinin bir şeylerinin iki dudağının arasına sıkışırsın. Kurban rolüne sarılırsın. Olayları, koşulları, döngüleri, insanları suçlarsın. Efendim işte ya da üşenirsin, ertelersin, vazgeçersin. Hareketsiz kalırsın falan filan. O yüzden lütfen buraya bu içsel sorumluluk seviyesini geliştir. Hepimizin güzel yüreklerinin bir şarkısı, sözü, bir isteği, bir arzusu vardır ve seni gidecek olduğun doğru yere ulaştıracak en güvenli, en hızlı, en doğru taşıttır yüreğinin sesi.
Bir süredir sana bir şeyler fısıldıyor olsa gerek. O sesi duy ve takip et ve duygusal özgürlükle yola çıkmaya hazır ol. Şimdi yol dediğimizde vizyon, hedef, amaç, yol, yolculuk dediğimizde herkes için değişir. Sadece tek başına duygusal anlamda özgürleşmiş bir varoluşu deneyimlemek için bile yola çıkabilirsin burada. Sana bağlı. Yol demişken burada da yol var ve genel açılımında bundan bahsettik. Farklı bir deste kullanmış olmamıza rağmen bunun bir sonraki aşamasını gördük ve o bir sonraki aşamaya buradan gidebilecek olduğundan bahsettik. Şimdi artık bireysel irade, cesaret ve bir bireysel güçle bir yolculuk tekrar. Senin tutku duyduğun, seni heyecanlandıran, senin yüreğini kıpır kıpır ettiren bir yol ve yolculuk ve orada da bahsettiğim gibi bu yol ve yolculuk tek bir konuyla alakalı olmayabilir. Önemli olan senin artık bir hareketlilikle başlangıçlar yaparak iddialı kararlar, iddialı planlar, iddialı adımlarla hareket etmen gereken bir döngü. Onu görüyoruz. O yüzden burası sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu olduğuna göre karar verdim, yola çıktım aşamasında nerede takılıyorsun? Neyi sükunet içerisinde kabul etmiyorsun bu anlamda? Niye, neden tutkuyla, cesaretle, bireysel güçle bir yolculuk başlatmakla ilgili geri planda kalıyorsun? Bunlara bak. Buralarda konuştuk zaten. Çünkü bak burası içsel sorumluluk seviyen, burası sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. İkisi de yolculuğa çağırıyor seni. Bireysel anlamda yol ve yolculuk, yaşam daimi bir yolculuktur, varılacak son bir nokta değildir diye genel açılımında da belirtmiştim. Şimdi korkularım bölümünde ben hiç böyle ayakları yere sağlam basan, dingin, huzurlu, içinde ahenk içinde hisseden, yaşamdaki bolluk bereketini hem yaşayan, hem çoğaltan, hem paylaşan, yani stabil, güvende, bolluk bereket dolu bir varoluşu deneyimleyemeyecek miyim? Çok manasız. Birincisi zaten girişte sana bu anlamda bir rehberlik yapıldı. Buraya odaklanma zamanı diye. Buradaki prototip hemen hemen buraya yakındır. Tabii ki burası çok güçlü ama aynı zamanda buradan korkmak yerine bu konuda irade sahibi olabilirsin. Çünkü bu varoluşun şans ve tesadüfle ilgisi yoktur. Genel açılımında da belirttim. Tüm arketipler hepimizin psişesinde titreşir. Bizim sadece bu arketipin gücünde açığa çıkmak için neler mümkün diye sorgulamamız ve ona göre hareket etmemiz gerekir. Şimdi O yüzden buradan korkmak yerine bir kere provoke olmayan, tetiklenmeyen, dingin, sakin, metodik ve pratik zekayla hareket eden bir varoluş için neler mümkün buraya bak. Şimdi İkizler Burcu nasıldır? Rasyonel ve analitik zihinle hareket eder ve o analitik zihin aşırı analiz eden tarafa gittiğinde İkizler Burcu'nun zihni çok yorulur ve zihinsel parçalanmalar yaşar. Dolayısıyla konsantrasyonunu yitirir, kararsızlıklar yaşayabilir, zihinsel dağılışlar yaşayabilir. Bir kere zaten önce bu anlamda bir merkezlen. Sen çok zeki, rasyonel bir varoluşsun. Çok güzel analiz edebilirsin bir şeyleri. Ama aşırı analiz alanına gidiyorsan bir an önce sadeleş. Burada pratik zeka var. Pratik zeka söz konusu olduğunda senin o güzel rasyonel analitik zekanla bir de böyle pratik çözümler yaratan bir zeka birleşir. Sen zeki bir varoluşsun. İkizler Burcu benim tanıdığım en zeki insanlar hep İkizler Burcu arkadaşlar. Bir de kovalar da çok zekidir tanıdığım. O yüzden yani zekana itimat et, zihnini sakinleştir ve makul ve de mantıklı ve aynı zamanda istikrarlı kararlar alacaksın. Ayağa kalkacaksın. Uygulanabilir planlar, programlar oluşturacaksın. Sağlıklı kaynaklar belirleyeceksin. Sana bağlıdır bu kaynaklar. Bilgi, birikim, donanım, tecrübe, ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer tamamen sana bağlıdır. Sonra inşaya başlayacaksın. Sabırla, istikrarla, sakin, provoke olmayan dingin bir tutumla hareket edeceksin. Hepsi bu. Buranın şans ve tesadüfle alakası yok. Senin iradenle inşa edeceğin bolluk bereket dolu bir varoluş ve bolluk bereket dolu bir yaşam. Peki yapman gereken en akıllıca eylem. İki şekilde değerlendireceğiz orayı. Birincisi duygusal titreşiminin yükselmesi gerekiyor olabilir. Bu hayatı teşekkür ve minnetle yaşa diyordur sistemden gelen yanıt. Sahip olduğun nimetlere, etrafındaki güzelliklere teşekkür etmeye başla bir an önce. Devamlı şikayet ediyorsan bir süredir, o kötü, bu kötü, şu kötü, piyasa kötü, koşullar kötü filan. Yani bu titreşimden düşük titreşime gidersin. Düşük bilinç frekansıdır sürekli şikayet eden hallerimiz. Yüksek bilinç frekansına hizmet etmez. Burası yüksek bilinç frekansıdır. Çünkü teşekkür ve minnetle yaşayan bir varoluş ama bu dalgalanmadan olmalı. Öyle söyleyeyim. 2 gün bir şeye teşekkür ettim. 3. gün şundan şikayet ettim. Gamlı baykuş gibi davrandım. Olmaz. Bu titreşimin sabitlenmesi gerekiyor.
Artık gün içerisinde bir defterin olsun, bir teşekkür defterin olsun. Sabah kalktığında teşekkürlerini yaz, öğleden sonra teşekkürlerini yaz, akşam yatarken teşekkürlerini yaz. Anlatabiliyor muyum? Böyle yani hiç yumuşatamayacağım burayı. Bir pratik olarak minnet ve teşekkürle yaşayan, koşullar ne olursa olsun, zorluklara rağmen nimetleri gören ve onlara teşekkür eden bir varoluşa armağanlar ve mucizeler ulaştırılır. Louise Hay'in çok güzel bir tanımı var bu konuda. O kadar güzel izah ediyor ki bu alanı. Şimdi ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Sen bir dostun var, bir kişi, sürekli hediye alıyorsun ona. Büyük bir zevkle alıyorsun, sevgiyle alıyorsun, motivasyonla alıyorsun, götürüyorsun, veriyorsun. Her seferinde yok o benim tarzım değil, bunun burası kötü, bunun rengi fena, böyle beğenmiyor, burun kıvırıyor ya da şikayet ediyor, memnuniyetsiz, takdir etmiyor senin hediyelerini. O insana hediye almak ister misin bir daha? İçinden gelir mi? Evren için de bu böyledir diyor. Yani eğer ama irili ufaklı hediyelere coşkuyla, teşekkürle yaklaşırsan sana daha çok hediye gönderir. Böyledir. Şimdi ve aynı zamanda elbette ki bu duygusal titreşimin dışında yapman gereken en akıllıca eylem dışarıda sağlıklı topluluklarla bir araya gelmekle ilgili bir çağrı da olabilir burada sistemden. Seninle aynı ilgi alanlarına sahip, aynı anlam ve değerlere sahip, aynı ruh dilini konuşacağın bazı insanlar var değil mi? İşte ne bileyim belki eğitimlere mi katılacaksın, etkinliklere mi katılacaksın, organizasyonlara mı katılacaksın, seminerlere mi katılacaksın? Sana bağlıdır. Katılımcı olmakla ilgili de çağrı yapıyor olabilir sistem. İkisini birlikte değerlendir. İzolasyonu abartmış olabilirsin, hareketsiz duruyorsundur bir süredir. Burası ikinci anlattığımda çok büyük bolluk bereket alanıdır. Çünkü bütünlük hissedersin, yalnız olmadığını hissedersin. Bütünle birlikte hareket etmek dediğimizde daha bolluk bereket dolu, daha güçlü bir enerji açığa çıkabilir. Enerjisel ketumluk, izole bir varoluştan ziyade. Ve varman gereken yeni farkındalık seviyesi zaten seni buraya direkt ulaştıracak bir başlangıç. Şimdi sen aktive edeceksin. Duygusal arınma şarttır. Burada bir durum var. Duygularla ilgili bir durum var. Orası kesin bir süredir bir şeylerle ilgili depresif hissediyor olabilirsin. Huzursuzsundur, streslisindir, şikayet ediyor, memnuniyetsiz hissediyor olabilirsin falan filan. Burada da konuştuk değil mi? Duygusal özgürlük. Burada da duygusal özgürlükle ancak açılım gerçekleştirebilirsin.
Yanı sıra duyguların güçlü aktığı bir başlangıç olacak. Sezgiler kuvvetli olacak. Yaratıcılık, sezgisellik, manevi güç, manevi özgürlük, güzel ilişkiler, itimat dolu, bolluk, bereket dolu güzel ilişkiler, sağlıklı paylaşımlar, hepsine gebedir bu başlangıç. Ama önce senin ne dedik demin, o içindeki kutsal kase, o kabının içindeki bütün çamurun, işte sisli puslu duyguların çıkması gerekecek. Bak burada lotuslar var. Çamurun içinden ışığa doğru başını kaldıracaksın. Başını suyun üzerine çıkaracaksın. O ruhsal açılımı gerçekleştireceksin. Ondan sonrası anlattığım gibi güzelliklerle dolu kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir döngüdür. Hazır mısın? Hazırım de lütfen. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.